Türkiye'nin dış politikası ve dünya sahnesindeki rolü. Türkiye, bağımsız bir devlet olarak dış politikasını milli çıkarlarına göre belirlemektedir. Atatürk'ün, yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda hareket eden Türkiye, tam bağımsızlık, devletlerin eşitliği ve karşılıklılık esaslarını benimseyerek uluslararası ilişkilerde barışçıl bir yol izlemektedir. Komşu ülkelerle ilişkilerini güçlendirmeye çalışan Türkiye, aynı zamanda Türk Cumhuriyetleri ile siyasi, ekonomik ve kültürel bağlarını geliştirmektedir. Bu amaçla TİKA ve Türksoy gibi kuruluşlar aracılığıyla işbirliği projeleri yürütmektedir. Türkiye, Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Konseyi gibi örgütlerde aktif rol alarak küresel barışa katkı sağlamaktadır. Türkiye'nin dış ilişkileri. Komşu devletlerle yapılan siyasi, ekonomik ve kültürel anlaşmalar Türkiye'nin bölgesel gücünü artırmıştır. Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu, Türk Akım, 1915 Çanakkale Köprüsü gibi projeler işbirliğinin örnekleridir. Ayrıca Suriye'deki iç savaş nedeniyle Türkiye yaklaşık 3,5 milyon mülteciye ev sahipliği yaparak insani bir sorumluluk üstlenmiştir. Uluslararası ticaret ve ekonomi. Türkiye, dünya ekonomisinde ilk 20'de yer almakta, özellikle motorlu taşıtlar, metaller, tekstil ve gıda ürünleri ihraç etmektedir. Kimyasal ürünler, enerji kaynakları ve makineler ise en çok ithal edilen ürünlerdir. Dış ticaret, ülke ekonomisi açısından stratejik öneme sahiptir. Türkiye'nin uluslararası rolleri. Türkiye'nin jeopolitik konumu, hem Avrupa hem Asya'da yer alması nedeniyle kritik bir önem taşır. Bu özellik, ülkeyi siyasi, ekonomik, kültürel ve insani yardım alanlarında etkin bir aktör haline getirmiştir. Siyasi rol, BM Güvenlik Konseyi geçici üyeliği, NATO üyeliği, İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanlığı. Ekonomik rol, enerji koridorları, TANAP, Türk Akım, büyük ticaret ortaklıkları. Kültürel rol, UNESCO mirasları, turizmdeki önemi, Maarif Vakfı'nın yurt dışı çalışmaları. İnsani yardım rolü, mültecilere ev sahipliği, Afrika ve Asya'da yardım faaliyetleri. Popüler kültür. Toplumların yaşam tarzını etkileyen popüler kültür, müzik, moda, sinema, sosyal medya gibi alanlarda ortaya çıkar. Geniş kitlelere hitap eder, hızlı değişir, tüketim odaklıdır ve kar amacı güder. Medya ve reklamlar aracılığıyla yayılır. Olumlu yönleri toplumsal birliktelik ve eğlence sağlarken, olumsuz yönleri kültürel değerlerde yozlaşma ve gençler üzerindeki olumsuz etkiler olabilir. Sonuç.